Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Hemen belamızı arama. Yine Hindistan. Ne çekiyoruz arkadaş biz bu Hindistan'dan? 1506. Allah Allah. Bu da mı Sicilya'nın varyantı mıydı lan bu? Biz basit oynayalım biz. Biz basit oynayalım. Gelişimimizi yapalım. Ondan sonra şey yaparız. Ve ters simetri gibi bir şey oldu. Bir hava deliği. Ondan sonra şöyle atın buradan buralara zıplaması mıydı? Atın buradan buralara zıplaması mıydı? Şöyle oynayalım biz de. Tamam. Fili de buraya mı alacaksın? Bunu sür abi. Alacağım büyük ihtimal. Kardeş. Oğlum adam ne yaptı lan? Abicim biz bunu niye korumadık ya? Al abi al. Adam bir piyon öne geçti. Geçmiş olsun. Neyse, yapacak bir şey yok. Devam edelim. Biraz da ciddi oynayalım yoksa biz maçı kaybedeceğiz ha. Tamam, böyle gel. Tamam. Kaleye gel. Fili böyle atalım. Tamam. Şöyle atalım. Kalemizin önünü açalım abi. Ben abi şöyle yapayım. En azından o ata vurmasını engelleyeyim abi. Ata vurmasını engelleyelim. Biz de buraya geldik.
Basit numara ama adam buradan şak diye bunu sürerse biz de şak diye alırız amına koyayım, ne olacak? Yürü. Yürü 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 yürü. Tamam. Şuradan bir çek. Güzel çek yaptım. Şimdi bu kaleyi kapatması lazım abi. Güzel. Güzel oldu bu. Güzel oldu. Güzel oldu. Hmm. Kaleye bir baskı nasıl yapabiliriz? Kaleleri çiftleyerek yapabiliriz ama o da oraya mı yapacak? Şöyle yapalım ya. Dur bakayım. Şöyle kaleleri çiftleyelim biz. Tamam, güzel. Yürü abi. Üçledim, basıyorum kardeşim. Tamam, bu boş. Boş değil mi kardeşim bu? Yürü yürü yürü. Hiçbir şey yok. Çakıyorum. He, bak öyle tutuyor. Abi ben bir şey söyleyeceğim. Vezir Şah. Doğru mu? Doğru. Böyle vuruyorum. Böyle geliyor. Böyle vuruyorum. Geliyor böyle amına koyayım. Ondan sonra da böyle mi vuruyorum? Bir dakika dedim. Vurdum. Vurdu. Bir daha vurdum. Böyle şahla mı gelecek? Böyle şahla mı geliyor? Sanki burada bir şey var ya. Hesaplayamadım ama. Ya hak bismillah, hadi bakalım. Şimdi buradan mat istiyorum. Aldı. Bir çek daha. Bir çek. Bir çek daha.
Bir çek. Topladık, süpürüyoruz, süpürüyoruz. Bir çek daha. Ne kapatıyorum buraya? Bir şey kapatmadı. Bir çek daha. Bak, basitçe şuradan şey istiyorum kardeşim. Tamam. Buraya gel. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Abi biz artık bu saatten sonra bir çek bir çek mi yapsak acaba? Şöyle mi yapsak ya da? Dur bakayım. Ha, o değişmek istiyor zaten lan. Değişmek istiyor da. Nasıl değişeceğiz? Değişeceğiz. Bizde çift fil var. Adamda kale var. Değişelim diyor. Değişelim diyor. Değiş abi. Buradan değişecek. Kale buraya mı geldi? Geldi. Doğru mu? Doğru. Ben ne yapacağım? Ben böyle böyle mi yapacağım? Tutacağım burayı. Kale böyle yaptığım zaman kale buraya iniyor abi. Böyle yapacağım. Böyle. Böyle yapacağım. Buradan da tutacağım buraları. Başka bir yolum yok benim. Tamam, böyle yapacağım. Tamam, böyle yapacağım. Şimdi buraları tutmuş oluyorum. Şuraya tutamıyorum ama. Şu iki kaleyi tutuyorum ki aşağı inemesin. Tamam, çok güzel. Burada çok da bir şey yapmaya gerek yok. Şöyle şöyle yapacağız. Tamam mı? Sonra buradan tüyeceğiz abi. Sonra buradan tüyeceğiz.
Tamam, bunu da değişelim mi? Bunu değişmek istemiyorum ben. Bunu ben değişmek istemiyorum. Ben buraya... Ha, bunu değişeceğim lan. Bunu değişeceğiz. Bunu değişeceğiz. Piyonlarımızı süreceğiz abi. Tamam. Böyle gel. Tamam. Şu bir. Şu iki. Tamam. Şunu da şöyle geldim. Az siktir, oraya giriyormuş ya. Neyse. Biz de öbür tarafa gireriz. Biz de buradan yürürüz ya. Biz niye buradan yürümüyoruz ki abi? Tamam, al abi. Yürü. Bir daha yürü. Tamam, tut. Gel abi. Tamam, yok bir şey yoktur. Şu. Tamam. Şimdi. Şimdi bu. Dur. Şimdi bu mu? Şimdi bu abi bu. Şimdi bu abi dur. Kale iste. Ben bunu bıraktım. Bunu sür. Ha, bunu süremiyorum, dur. Böyle gel. Bunu sür. Benim piyonlarım daha iyi ya. Sür abi sür. Tamam. Sür abi. Yürü. Tamam, yürü abi. Gel.
Boşuna çırpınıyorsun güzel kardeşim. Boşuna. Bitti. Tamam yürü. Vezir. Tamam bir çek. Tamam. Şöyle geldim. Bir çek. Tamam bunu al. Tamam böyle gel. Böyle sür. Bunu da al. Yok bir şey yok. Yok bir şey. Tamam gel. Ben şimdi mat edeceğim seni. Rahat ol. Sen rahat ol. Tamam. Ah. Lan yanlış yaptık lan. Ha oradan vuramıyorum lan dur. Tamam böyle gel. Böyle gel abi. Ha şöyle bir çek. Bir çek daha. Bir böyle gel. Böyle git. Böyle gel. Nah çekersin çek artık. Tamam çık. Oğlum adam ne çırpındı be kardeşim. Bırak be. Ya ne Hindistan'mış be. Başımıza bela oldu bela. Tamam. Bir çek. Bir çek daha.
Bir çay çek. Fille mat ederim. Fil. Kardeşim geçmiş olsun. Biz şu değerlendirme çubuğuna bakayım. Puanımızda 1489, 1500'lere yaklaşıyoruz. Bir hemen incelemeye başlatayım burada. Şu hamle zaten kötüydü. Ama şurada bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Adam siyahlar değil mi? Bak. Şuradan iyi çıktı bak. Ben burada piyonu uydum. Değil mi? Bak burası. Bak. Beyazlar önde. Beyazlar 0-3 öndeyken şu an siyahlar 0-3 önde. Tamam böyle. Biraz oynadık ettik. Bak siyahlar önde abi. Bunun hatalı hamleler burada artık. Burayı evet bak brilliant hamle kardeşim. Kardeşim hissediyorum dedim ben size. Alın size brilliant hamle. Patlattık, file patlatıyoruz ya. Bu en iyisi. Buradan bak grid hamle. Bunu kapatması lazımdı. Şunu kapatınca ne oluyor? He, böyle bir oyun sonu. Yine siyahlar önde çünkü biz de böyle buna yakın bir yere geldik zaten. Neyse biz de böyle bir şeyler yaptık. Burada piyonları topladık. Bu neymiş ya? Şurada benim en iyi hamlem hangisiymiş? Şah çekmekmiş. Vezirleri şeyden kurtulmakmış. Ha, vezir değişiminden kurtulmak. Tamam, tamam, tamam. Evet. Bak şah öbür tarafa uzaklaştığı için biz burada artık bitti artık bu saatten sonra. Güzel güzel. Bence güzel bir galibiyetti. En son fille galibiyeti güzeldi. Arkadaşlar hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.